Herkese merhabalar. Meleğin Örgüleri kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlere daha önce videosu zaten şu an kanalımda mevcut. Battaniye modelimi göstereceğim. Ben daha önce videosunu paylaşmıştım. Linkini de şu üst kısmına koyacağım. Bakmak isteyen olursa bakabilir. Arkadaşlar ben lif ipiyle ördüm. Siz isterseniz bebe ipiyle de örebilirsiniz. altı en altı da uzunluk yaptım arkadaşlar. Neredeyse bir metreye bir metre oldu. Çok da güzel oldu. Şöyle bir göstereyim. Ondan öncesi de arkadaşlar hala kanalıma abone değilseniz abone olup desteklerinizi eksik etmezseniz çok sevinirim. Çıktığım bu yolda bana destek olduğunuz için çok çok teşekkür ederim. Bu arada sesimden dolayı çok özür dilerim. Biraz rahatsızım. İstanbul'da havalar malum. Bir sıcak bir soğuk. O yüzden bizler de maalesef bu şekilde grip olduk. Evet arkadaşlar şöyle göstereyim ben size. Gerçekten çok güzel oldu. Daha hiçbir şey yapmadım arkadaşlar. Ne yıkadım. O yüzden nasıl ördüysem bu. Ama çok güzel oldu. Şöyle göstereyim size. Kenar oyasını da yakınlaştırayım böyle görün. Gerçekten çok güzel oldu. Evet. Şöyle ip numarasını arkadaşlar zannedersem e, diğer videomda mevcut. E, açıklama kısmında, ama değilse de ben e, bu videonun altına açıklama kısmında yazarım. E, arkadaşlar şöyle göstereyim size. Bu her türlü iple de örülebilir. Bebe ipiyle de örülebilir. Ben şu an ördüğüm e, lif ipiydi. Tek renk örmüştüm. Bitti. Sizin için de bir fikir olsun diye şöyle hepsini bir göstereyim arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldu. Çok beğendim. Sizler için de bir e, fikir olsun diye paylaşmak istedim. E, kız çocuklarına gri pembe yapabilirsiniz. İki renkle ya da sadece pembe de yapabilirsiniz. Erkek çocuklarına da beyaz, mavi yapabilirsiniz. Gerçekten çok güzel ya da benim gibi şu şekilde sadece maviyle de örebilirsiniz. Öyle söyleyeyim böyle arkadaşlar, şöyle göstereyim. Kenar oyası da gerçekten şöyle bir kenarından şöyle bir göstereyim. Şurasını da gösterelim. Gerçekten çok güzel oldu. Kesinlikle örmenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar şöyle. Evet. Bitirmiştim. E, hatta bir tane battaniyem daha var arkadaşlar. E, onu da Allah'ın izniyle e, sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. Bittikten sonra en azından bir fikir olur. Sizler de görmüş olursunuz.
Arkadaşlar ben e, toplamında e, şöyle söyleyeyim, altı enini e, en olarak şöyle göstereyim. altıda uzunluk. Toplamında kaç tane inanın ki saymadım ama galiba otuz dört diye biliyorum ama tekrar sizin için sayacağım. altı, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz beş, otuz altı. Tam olarak otuz altı taneymiş. Ben otuz dört diye hatırlıyordum. otuz altı tane e, yapabilirsiniz sizler de. Şöyle parça parça yapıyor, yapıyoruz ve birleştiriyoruz. Zaten dediğim gibi e, linkini e, şu üst kısmına da koyacağım. Sizler de bakarsınız. otuz altı tane peç şeyle arkadaşlar yaptım. İnşallah beğenirsiniz. Benimle de birlikte başlarsınız. Sizin için de bir fikir olsun diye paylaşmak istedim. Ee, arkadaşlar e, bugünlük benden bu kadar. Sadece bunu göstermek için e, sizin için bir öneri olsun diye. E, şimdiden çok teşekkür ederim. Gerçekten e, desteklerinizi ve e, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Seve seve e, cevap vereceğim. <clears throat> Çok özür dilerim sesimden dolayı, çok kötüyüm şu an. O yüzden e, sizden çok özür diliyorum tekrardan. Arkadaşlar benden bugünlük bu kadar. Kanalı sizden ricam, hala kanalıma abone değilseniz abone olup desteklerinizi eksik etmezseniz çok sevinirim. İnşallah çok güzel şeyler örmeyi düşünüyorum. Rabbim sağlık sıhhat verdiği sürece. Çok teşekkür ederim. Hala abone değilseniz abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Çünkü sizler benim artık bir ailemsiniz. Gerçekten takipçilerim benim ailem gibi. O yüzden çok teşekkür ederim tekrar tekrar. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.